Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Ben e, bu iğne oyası lale yazma modelini sizlere göstereceğimi söylemiştim. Şöyle bir kenar bırakmıştım. Onu yaptım. Bütün her şeyi tek tek gösterdim ama videom ne kadar uzun olduysa kırk bir dakikadan da daha uzun olduğu için iki gündür yüklemiyor. Video editleme programıyla sağını kesiyorum, solunu kesiyorum, biraz kısaltıyorum. Bu sefer de olmuyor. Videoyu sonunda sildim artık ne kadar uğraştıysam. Ben size şu eski yazmada şöyle bir örneğini göstereyim dedim. Bismillahirrahmanirrahim. üç tane, bakın şöyle şurada hem anlatayım hem göstereyim. Aslında örneğinde altı tane, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane çim konuluyor. Bu çim ve şu sondaki çim hariç üstü komple şu küçük çimlerden oluyor. Yani küçük çiçeklerden oluyor ama o kadar çok sık oluyor diye ben dokuz ara koyuyorum. Şöyle ve üstünde birer ara geçerek bunları koyuyorum. Neyse, ben size şuradan hemen laleyi örneğini geçen doğru dürüst paylaşamamışım, göstereyim. Bismillahirrahmanirrahim. üç arayla bu şeyleri koyacağız, çimleri. Yani onu şey yapmak, ister dokuz yapın ister altı yapın, o sizin elinizde. Şimdi on beş tane zürafa yapacağım.
Şimdi buraya üç tane aynı yere kirpik yapacağım. Videomu uzatmak istemiyorum. Yoksa yükleme sorunları çıkıyor. Hemen şimdi bir, biraz daha yakınlaştırsam mı acaba? Evet. bir, iki, üç, dört, beş tane zürafa geçip altıncı zürafa iğneyi batıyorum. Pardon. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Şu iğneyi ipliğin katından. Şimdi iğneyi oraya sabitliyorum. Ve aynı yerin içine iki tane kirpik yapıyorum.
Sonra geri gelip buraya batıyorum. Sonra buraya küçük bir kirpik yapıyorum. Sonra bir zürafa yapıyorum ve diğer şeye geçiyorum. Ve buraya bir tane büyük kirpik yapıyorum. Arkadaşlar bugün kaldırımda taşlarını yeniliyorlar. Çok fazla ses geliyor. Kusura bakmayın, özür dilerim o yüzden. Arkadaşlar çok fazla flash şeyi ışık oluyor diye ışığı kapattım. Geri geliyorum. Hop, buraya batıyorum. Sonra aynı yerin içine heh, şöyle biraz, evet. Küçük bir kirpik yapıyorum. Sonra diğer zürafaya geçiyorum. Ve oraya da bir tane kirpik yapıyorum. Ama bu büyük olacak tabii ki bu taraftaki. Sonra geri geliyorum. Ve buraya aynı yerin içine küçük bir kirpik yapıyorum. Sonra diğer zürafaya geçip bir zürafa yapıyorum. Ve buraya bir tane kirpik yapıyorum.
Sonra geri gelip aynı zürafanın içine batıp buraya ufak bir kirpik yapıyorum. Sonra diğer zürafaya geçiyorum. Ve buraya büyük bir kirpik daha yapıyorum. Buranın kirpiği sekiz olana kadar yapacağım. Kirpiklerimin sayısı yedi olana kadar yaptım. sekizinci yaparken göstermek istedim. sekizinci kirpiği yaparken buraya değil buraya batıyoruz. Öndekine. Ve oraya bir kirpik daha yapıyoruz. Ve şuradaki tek kalan zürafaya batıyoruz ve en son iki kez doluyoruz. Kestim. Şimdi hemen diğer arkadaşlar, ben bazı bu örneği paylaşan arkadaşlarım böyle yapmışlar, diğer tarafını yaparken çevirmişler. Çünkü e, hem sağdan hem soldan yapamadıkları için sanırım öyle göstermişler. Çünkü bu ters yüzü bir ters bir düz olmaz yani. Çok e, kötü gözükür. Şimdi bunu böyle düz yüzünden yaptık ya, diğerini de aynı düz yüzünden yapacağız. Mesela şimdi bir iki ara koydum. Buraya iki ara koyup oraya sabitleyeyim bir kere.
Aynı yerin içine iki tane kirpik yapacağız. Sonra geri geliyoruz. Bu tarafında, bu tarafta uyguladığımız işlemin tam tersini uyguluyoruz. Burada kirpikleri bu tarafa koyup bu taraftan e, arttırma yapıyorduk. Şimdi kirpikleri bu tarafa koyup bu taraftan arttırma yapacağız. Şimdi buradan arttırıyorum. Sonra geri geliyorum. Buraya batıyorum. Ve buraya büyük bir kirpik yapıyorum. Sonra diğer zürafaya geçiyorum. Sonra oraya aynı yerin içine batıp küçük bir zürafa elde ediyorum. Sonra geri geliyorum ve buraya batıyorum. Sonra buraya büyük bir kirpik elde ediyorum. Sonra bu baştaki tek zürafaya batıyorum. Ve oraya aynı yerin içine tekrar batıyorum. Ve aynı işlemi sekiz kirpik olana kadar devam ettiriyorum. Yedincisini de yaptım. Şimdi sekizinciyi yaparken göstereyim. Bir tane kirpik yaptım. Ve diğer zürafaya geçiyorum ve iki kez dolayıp Bakın iki tarafı da hiç çevirmeden. Çünkü bu taraf ters taraf. Arkadaşlarım çeviriyor. Görüyorum ben. Çevirerek yapıyorlar bir tarafı dönemedikleri için. Bak. İşte hemen ortasını lalenisini de yapayım. Çünkü uzatmak istemiyorum vakti. on altı dakika oldu. Alttaki kirpiğe değil, onun bir üstüne iğnemi sabitliyorum. Sonra aynı şekilde onun karşısına ikinci kirpiğe batıyorum. Hafif bir aralık bırakacağım. Çok az. Bu mesafeyi. Sonra geri gelip aynı yere batıyorum. Şöyle. Şimdi üç tane kirpik yapıyorum. Ben tripod alınca kolaylaşacak zannediyorum. Sadece sabit kalıyor ama tripod gözünüzün önüne geliyor. Kamera önünüze geliyor. Başınıza eğip bakmaya çalışıyorsunuz. Öyle olmuyor. Kameradan bakmaya çalışıyorsunuz. Acayip duruyor. Orada ip dolanıyor.
Elinizi habire şu şeye kordonuna vurduruyorsunuz. Heh. Üç tane kirpik yaptım. Geri geldim. Gözüküyordur inşallah. Sonra bu başından şu ışığı yaksam daha mı net olacak acaba? Aynı yerin içine batarak bir tane kirpik yapıyorum. Sonra diğer zürafaya geçiyorum. Sonra diğer zürafaya geçiyorum. Sonra aynı yere yine bir tane çoğaltmak için kirpik yapıyorum. Sonra geri gelip buraya batıyorum. Sonra aynı yerin içine tekrar batıyorum. Sonra aynı böyle düz devam ediyorum. Ta ki zürafaların sayısı altı olana kadar. Bu taraftan da fazlalaştırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş oldu. Şimdi geri geliyorum. Bu taraftan fazlalaştırıyorum. Diğer zürafaya geçiyorum. Sonra diğer zürafaya. dört, beş ve bu başından arttırıyorum tekrar altı olmuş. altı. Sonra geri geliyorum. Buraya bir tane eksiltme yapıyorum ve kirpik yapıyorum. Yani eksiltmiş oluyorum artık.
Sonra düz devam ediyorum. Bir tane kirpik yaptım ve böyle düz devam ediyorum. Sonra geri geldim. Bir kirpik daha yaptım. Ve böyle eksildi eksildi başa kadar geliyorum. Geri geliyorum. Buraya aynı yerin içine üç tane kirpik yapıyorum. Sonra bir tane aşağı iniyorum ve bir kirpik yapıyorum. Ve bir kat aşağı inip bir kirpik daha yapıyorum. Bir kat aşağı inip bir kirpik daha yapıyorum.
Bir kat aşağı inip bir kirpik daha yapıyorum. Bakın şuradan şu kirpiğin olduğu hizada, yani buraya da bir kirpik yapacağım. Oradan onu anlayalım. Ve en son çift dolayalım. Böyle bu tarafta beş, bu tarafta beş e, kirpik saymamıza gerek yok. Bakın buradaki hizasında burada bitirmiş olacağız. Şimdi buraya bir kirpik koyacağım. Diğerlerini yaptım. İpimi sabitledim. Aynı yerin içine üç tane kirpik yapıyorum. Şöylece lale iğne oyası modelini tekrar göstermiş oldum. Arkadaşlar dediğim gibi iki böyle altı tane bu tarafa, altı tane bu tarafa yapıp bu iç taraflara çiçek yapmayıp üstüne sırf çiçek yapabilirsiniz. Eğer renk başka renk koyuyorsanız bir o renkten, bir o renkten, bir o renkten böyle yapabilirsiniz. Dediğim gibi gerçek örneğinde şu başlar harici şuralar komple küçük çiçek olmuştu. Ben o kadar şey olsun istemedim. Tekrar örneğimi göstereyim. Şöyle. İnşallah güzel gözükmüştür. İnşallah anlatabilmişimdir. Allah'a emanet olun. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Şöyle. Şuraya koyayım. Hoşça kalın.